Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Unbound'da ideal drift aracı nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şunu da hatırlatayım. Bugün e, online versiyonuna girdim oyunun çünkü burada Drift Pro lastiği var. Biraz daha fazla yanlayabiliyorsunuz. Hatta C R X Drift'teki gibi yanlayabiliyorsunuz. Single player'da maalesef bu lastik yok. Onun yerine siz doğrudan normal drift lastiğini de tercih edebilirsiniz. Yavaştan modifiyeye geçelim. Öncelikle araba aldığınız zaman kesinlikle arkadan itişli olmasına dikkat edin. Sağ tarafta zaten e, traction yazıyor ve R V D. Hatta R W D, yani arkadan itişli olduğunu gösteriyor bu. A V D ya da F V D kesinlikle almayın. R V D bir araç alın. İşte neler var? Nissan yüz seksen S X Silvia'lar, e, Nissan üç yüz elli Z, Mazda'lar falan bilmem neler genelde hep arkadan itişli oluyorlar. Ama R otuz dört G T R alırsın mesela. dört çeker, çok rahat drift yapamazsın, haberin olsun. Sonrasında motor parçalarına geliyorsun. Bunları elit ya da süper yapmamaya gayret edin. Çünkü arabayı yolda tutamazsınız. Sonuçta amacımız arabayı hayvan gibi güçlendirmek değil, rahat bir şekilde yanlayabilmek. O yüzden araçları fulllemeyeceğiz. Şöyle pro seviyesi gayet yeterli bence. Arabaya göre de değişir. Hani çok dandik bir arabaysa bazı parçaları süperde koyabilirsiniz. O da birazcık arabaya bağlı. Turboyu yine Pro'dan seçeceğim ve Root Supercharger alacağım. Çünkü düşük hızda maksimum boost'u veriyor size. Bu da drift yaparken çok daha rahat bir şekilde drift yapmanızı sağlıyor. En önemli şeylerden biri de bu. N O S'u istediğiniz gibi alabilirsiniz. Çok fazla çünkü N O S'a ihtiyaç duymayacaksınız. Bastığınız zaman araba kendini topluyor. Süspansiyon olarak şunu alabiliriz. Yapıştırdım. Normal klasik süspansiyon. Frene kesinlikle karışmayacağım. Çünkü karıştığım zaman muhtemelen araba kendini hemen durduracak. Gerek yok. En düşüğü neyse onda kalabilir. Lastik işte bu çok çok önemli. Sondaki gördüğünüz gibi Tires Drift Pro lastiği. Bunu yapıştırıyorsunuz ve çok rahat bir şekilde C R X Drift oynar gibi drift yapabiliyorsunuz. Clutch kısmına geldim. Bunu fullleyeceğim. Bunu fulllemekte bir sakınca yok zaten. Vites kutusu, bunu mümkün olan en düşük vitese getirin. Mesela ben beşe çekeceğim bunu. Şu anda araba altı viteste ama beş vitese çektim. Ve oyunda da aynı zamanda manuel viteste oynarsanız çok daha rahat bir şekilde drift yapabilirsiniz. Diferansiyel çok çok önemli değil çünkü Drift Pro Tires'ı taktığımdan dolayı handling'i falan düzeltemiyorum ben. Onun dışında buradan bir şey eklemeyeceğim. Hiç gerek yok bence. Handling kısmına geldim. Steering sensitivity'yi arttıracağım biraz. Daha rahat bir şekilde aracı toplayabileceğim bu sayede. Downforce'u arttıracağım, fullleyeceğim hatta. Genelde zaten drift araçları öyle oluyor. Gerçek hayatta da. Drift entry'yi gas tap de yapabilirsiniz. Brake tap de yapabilirsiniz. Frenle ya da gaza basarak iki kere falan bastığınızda drift yapabiliyorsunuz. Ben bunu gaza ayarlıyorum çünkü frene bazen toplamak için basıyorum arabayı. Şöyle style kısmına geldim. Bunlar önemsiz ama maksat hani video çekiyoruz. Araba biraz şekil dursun diye şöyle bir body kit ekleyeceğim.
Şöyle biraz kamber vereyim. Araba şekil olsun. Oyunu single player oynuyorsanız şu seçenekler sizde açık olacak. Çünkü drift lastiği sizde yok. Normal drift lastiği takacaksınız onun yerine. Handling'i en sağa götürebildiğiniz kadar sağa, yani drift'e çekmeyi unutmayın. Aynı zamanda şuradaki traction kontrolü de mutlaka off yapın. On yaparsanız drift yapma ihtimaliniz yok. Yavaştan şöyle bir exit garage diyelim. Dediğim gibi destek olmak isterseniz videoyu beğenin. Kanalda abone olun. Daha sonrasında belki en iyi drag ya da sprint araçları videosu da çekebilirim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Arabamız da gayet güzel şekil. Bize drift yapabileceğimiz güzel bir yer lazım aslında. Şurası olur ya. Dur bakayım. Bak mesela çok rahat bir şekilde gaza bas çek yaparak drift yapabiliyorum. Araba da boğulmuyor. Yokuş yukarıda bile boğulmuyor şu anda. Ekstrem yaptığınızda bütün şeyleri, e, motor parçalarını arabayı bu sefer yolda tutamazsınız dediğim gibi. Şu anda A Plus'ta gayet tatlı bir araba oldu. Çok güzeliz ama polis dayıya çarpmayalım, sıkıntı olmasın. Bak birazcık gazı mesela elimden kaçırdığım anda araba kendini salmaya başlıyor. O yüzden çok dikkatli bir şekilde gaz vermemiz lazım. Şöyle iyice bir de bir üç yüz altmış mı çizsek, ne yapsak? Dur bakayım. Bir donut yapalım değil mi? Hop devam. Ya özellikle canınız hani drift yapmak istiyorsa böyle girip Open World'de de drift yapabiliyorsunuz online'da. Genelde zaten yarış bulması zor oluyor. üç yüz altmış atabilir miyiz? Atamadık. Biraz daha hızlanmak lazım onun için. Mesela şu sağdan taraf girsem mi? Burada drift yapılır ya. Manuel viteste çok rahat oynayabilirsiniz bu arada. Dördüncü vites bence ideal oluyor genelde. Hop gaza çok bastım bak ama yine de toplamayı başardım. Çünkü araba hayvan gibi güçlü değil. Gayet tatlı bir seviyede şu anda. Hop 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 çok güzel. Bak çok rahat bir şekilde arabayı istediğim gibi kontrol edebiliyorum. Hani dediğim gibi arabanın ne olduğu da çok fark etmiyor. Silvia alırsın yine hemen hemen aynı ayarları yapabilirsin. Önemli olan arabanın arkadan itişli olması ve hani çok çok böyle bin beş yüz iki bin beygirlere çıkmaması. Video umarım işinize yaramıştır. Eğer yaradıysa da videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.